Merhaba sevgili çocuklar. Sizlere güzel bir okuma parçası hazırladım. Bildiğiniz gibi bol bol okuma yapmak okuma hızımızı artırır. Şimdi hazırsanız metnimizi tanımaya çalışalım. Evet, resimde ne görüyoruz çocuklar? Bir tane kız ve bir erkek çocuk ve iki yaşlı insan var. Çocuklar yaşlı insanların ellerini öpüyor. Eğer hazırsanız bir dakikalık süremi başlatıyorum. Evet çocuklar, bir dakikalık sürem doldu. Metni beğendiniz mi? Metnimin başlığı sizce ne olabilir? Fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Eğer bir dakika süresinde okumayı yetiştiremediyseniz tekrar tekrar okuyarak okumanızı hızlandırın. Hoşça kalın.